Titrek bir mum alevinin havaya bıraktığı bulanık bir iz ve göz gözü görmez bir sis değildik biz. Beni bilimle anla iki gözüm, felsefeyle anla ve tarihle yargıla. Bal değildir ölüm bana, idam gül değildir bana. Geceler çok karanlık, gel düşümdeki sevgilim, ay ışığı yedir bana. Bal değildir ölüm bana, idam gül değildir bana. Geceler çok karanlık, gel düşümdeki sevgilim, ay ışığı yedir bana. Ah ben hasrete tutsağım, hasretler tutsak bana. Bıyığımdan gül sarkmaz, bıyık bırakmak yasak bana. Mahpus bana, sus bana, yağlı ilmek boynuma, sevgili yerine koynuma idamlar alır. İdamlar alır yatarım ve sonra sabırla beklerim. Bulutları çekersiniz üstümden, suçsuzluğumun yargılanacaklarını yargılarsınız ve o güzel geleceği getirirsiniz bana. Ölüm tanımaz işte o zaman sevgim, tırnaklarımı geçirip toprağın sırtına doğrulurum. Gözlerimden güneş koşar ve çiçekler ekersiniz, çiçekler ekersiniz toprağıma. Duygu bana, öykü bana, roman gibi her an bana. Hücremde yalnızım gel, gel düşümdeki sevgilim, soyunup hazırlan bana. Duygu bana, öykü bana, roman gibi her an bana. Hücremdeki yalnız gel, gel düşümdeki sevgilim, soyunup hazırlan bana. Biraz sonra asmaya götürecekler beni. Biraz sonra dalımdan koparıp öldürecekler beni. Hoşça kalın sevdiklerim. Dört mevsim, yedi kıta, mavi gök, bütün doğa hoşça kalın. Hoşça kalın sevdalılar, çocuklar, üniversiteliler, genç kızlar. Sonsuz uzay, gezegenler ve yıldızlar. Hoşça kalın, hoşça kalın senfoniler, oyun havaları, sevda türküler ve şiirler, bildirimlerimizin ve seslerimizin yankılandığı şehirler, dağlarında yürüdüğümüz toprak, yalın ayak eylem adımlarıyla geçtiğimiz nehirler. Hoşça kalın, hoşça kalın ağız tatları, sıcak çorbam, çayım, sigaram, havalandırma sıram, banyo sıram, kelepçe sıram, parkımı, kazağımı, eldivenlerimi, ayakkabılarımı ve kalemimi ve saatimi ve kavgamı bıraktığım sevgili dostlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Dostum bana, sevdam bana, soluğunu geçir bana. Uyku tutmuyor gözüm, anılar sıraya girdi. Gel anne süt içir bana. Dostum bana, sevdam bana, soluğunu geçir bana. Uykum tutmuyor gözüm, anılar sıraya girdi. Gel anne süt içir bana.
Hoşça kalın anılarımı bıraktığım insanlar, mutluluğu için dövüştüğüm insanlar. 7 bölge, 4 deniz, 7 iklim, 67 şehir, okullar, mahalleler, köprüler, tren yolları, deniz kıyıları, balıkçı motorları, takalar, asfalt yolları boyu dizilmiş fabrikalar. Ve işçiler ve köylüler, hoşça kalın ülkem, hoşça kalın anne, hoşça kalın baba, kardeşim, hoşça kalın sevgilim, hoşça kalın dünya, hoşça kalın dünyanın bütün halkları. Sınırlı olmayan mekana, sınırlı olmayan zamana gidiyorum ben. En sevda halimle, en yaşayan halimle gidiyorum dostlarım. Hoşça kalın, hoşça kalın. Benim yaşanımla sorgula iki gözüm. Beni yüreğimle, beni özümle, bilimle anla beni, felsefeyle anla beni, tarihle anla beni ve öyle yargıla, ve öyle yargıla.